Ben demiri bulabilir miyim ki? Ne alaka şimdi bu? Bu ne biçim şey ya? Vallahi bu nasıl? Burada su sesi var. Bu taraftan geliyor. Çok iyi kastığım için. Ya şu Q'ya basıyorum. Bak şu taraftan geliyor. Da. Şimdi 28 tane alalım. Buradan çıkalım. Evet. Güzelce kastık. Orada konuşmamış olabilirim. Orada çünkü hızlandık biraz. Yani o yüzden konuşmadım. Çünkü ağzım da yoruldu. O yüzden hızlandırayım dedim. Ne yapalım? Aha. Lan mağara sandım valla. Öf. Mağara sandım ya. Oha. Gördünüz mü? Ha, ne oluyor? Evet. Buradan da güzelce çıkmış olduk. Şimdi arı mı? Arkadaşlar görüyor musunuz? Arı. Bak. Bak görüyor musunuz? Uçuyor. Çok güzel. Arıcık. Arı kovanı vız vız. Arılar vız vız vız. Sokar alı arılar vız vız vız. Isırır Arılar vız vız vız. Oo, orada kaynıyor. Herkes orada kaynıyor. Bir dakika, akşam olmasın bir zahmet. Bir zahmet akşam olmasın. Olur mu? Gözünü seveyim bak. Gözünü seveyim. İlla akşam olacak değil mi? Ya niye akşam? Ben vallahi hep akşam, akşam değil de gündüz yapacağım hep. Bu ne ya? Oh. Dur. Din don. Ananasikler hemen açtı misafiri. <laughs> Burada bir sürü taşımız var. Ama iki tane stick var. İki tane stick. Ne yapacağız? Bunu yakalım. Yakalım işte. Her şeyden bir tane. Şöyle. Şimdi. Allah. Hepsini aldım. Şimdi ne yapsam? Ya oynayalım mı? Şimdi şunları bırak. Şunları bırak. Gece. Bir derilerden şimdi size bir şey yapacağız. Ha, kesiyormuş. Bak. Kırın şurasını. Al, al. Beni görüyor musun? Allah. Selamünaleyküm dayı. Ne var? Dayı. Bu arada koyun eti çok doyuruyor. Kesinlikle koyun öldürün. Hatta kurabiye de yapın. Kurabiye de çok doyuruyor ama biraz az doyuruyor ama çok iyi kurabiye. Kurabiye yapmayı unutmayın. Kurabiye diye onu da yapın. Az da dolduruyorsa, çok da dolduruyorsa etkili. Ondan kesinlikle yapın, öneriyorum. Tabii Minecraft'ta. Bana bak. Allah belanı vermesin. Allah senin belanı vermesin. Allah seni kahretmesin. Ya niye sen duruyorsun? Yok. Vallahi akşam akşam çıkmayın. Çünkü çıkmayın. Ne diye sorarsınız. Akşam çünkü Minecraft'ta şey yapıyorum. Şey böyle. Yani böyle. Bak git.
Evet. Biraz daha oynayıp videonun sonuna geleceğiz. Evet. Şurada şey vardı. Onları kesip ok yapıp inşallah ok yaparız. Sonra da videonun sonuna geleceğiz. İnşallah geleceğiz. Bak burada başlamıştık, hatırlıyor musunuz? Burada ağaç kesmiştik. Burada yerleştik. Diyorlar. Dünya yavaş yavaş çölleşiyor diyorlar. Yani başka kaçacak yerimiz yok. Daha iyi temiz tutalım. Denize çöp atmayalım. Hayvanları da öldürmeyelim. Ağaçları da kesmeyelim. Ama oyunda yapabiliriz yani. Oyun zaten gerçek değildir. Evet, güzel bir iki tane yumurta oldu bu arada. Güzel bir geberttik yani, kestik. Çup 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 çup. Çup çup çup. Şimdi geldi. Ağzın kürekle vururum. Aa, bunlar kar şeyi. Kar laması bunlar. Hop. Sıyrıl. Hay kendi hayvanını tükürdü. Lan ne? Hop. Size bir şey yapacağımı söylemiştim. Onu yapacağım. Oh, ne vuruyorsun be? Şşt, kardeş. Ağzın kürekle vururum. Al, al. Ah, ne vuruyorsun be? Bir şey mi yaptık sanki? Bir şey mi yaptık? He? Bir şey mi yaptık? Bir şey mi yaptık? Kardeş bir şey mi yaptık? Ana düştüler, yazık. Ama ben de onu kestim. Yani geberttim. Hem gerçekte bunu yapmıyoruz. Hop. Hop. Kaç vuruyorum?
Güzel vurdum. Oo, 13'leri. Arkadaşlar. Vallahi yarın sizi tren yolumu gösteririm. Sonra da ardından bunu geçeriz. Yorumları yazın. Ona göre yapacağım. İsteklerinizi hep okuyorum bu arada. Mesajları hiç bir tane bile kaçırmıyorum. Bakıyorum her gün. Yani yazmanızı çok sevinirim yazarsınız. Çok yazın ki istediğiniz oyun varsa onu çekeyim. İsterseniz bununla da devam edebiliriz. Yani çok güzel bir oyun. Bu da yani. Bence bununla devam edelim ya. İsteklerinize göre yapacağız. Şimdi ben buradan 3 3 3 3 tane alacağım. Aldım. Şimdi çubuk hazır mı? Çubuk, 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 çubuk. Hazır değil. O zaman ne yapıyoruz? Odun. Odun şurada var yakında. Gidelim onu. Zaten bir tane odun toplayıp ok yapıp bitireceğiz. Bu kadar basit. Şimdi videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Saat kaç oldu? Onu da bulamadım. Hadi be. Kır. Açtı, kırılmıyor. Oo! Allah! Arkadaşlar rahatsız olmuş olabilirsiniz şu an. Ne yağmur be! Gerçekte bu kadar yağmur olmuyor. Sel mi bu ne? Sel bastı arkadaşlar. Bugün sel günüymüş. Onu öğrendim. Sel gününde güzel bir gün.
Haydi bakalım. Bak dediğim gibi şöyle yapıyorsunuz. Şöyle. Evet bakın 14 tane oldu. Yani ne istediğiniz oyun varsa yazın. Ve çok gürültü var biliyorum. Ve neydi? Like atmayı unutmayın. Yorum da atmayı unutmayın. İstediğiniz oyun varsa yazın. Bir de ve bye bye. Bye bye. Bye bye.